Merkez yetmiş altı elli iki takip et.
yirmi yirmi iki merkez.
Merkez dinliyor efendim.
Kontrol edildi. Bilinen şahsa rastlayamadık. Sağ olun.
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam. Kısım ekibiyle görüşmek istedim.
Olay yeri normal durumda şu an.
otuz yirmi beş yirmi dokuz iki yüz on.
Merkez elimizdeki konum bitti efendim. Belirtilen yere geçiyoruz.
Anlaşıldı kırk yedi. Şu anda elinizde konu var mı?
doksan sekiz on merkez.
Evet efendim, terk edilmiş motorla ilgili şu an elimizdeki konu biz onun gereğini yapıyoruz.
on iki on iki merkez dinlemede tamam. Anlaşıldı merkez. Olay yerine...
altmış dört yirmi anlaşıldı. Sorguya tabletten devam ediyoruz.
Evet efendim, bu motorun plakaları yok.
Anlaşıldı.
Buraya park edilmiş.
Keşke yardımcı olabilecek misiniz arkadaşlar?
Doğrudur merkez.
Merkez
İvedi bir şekilde intikal edin, tamam.
iki bin model mor renkli Renault otomobil sakıncası yok.
Anlaşıldı.
Merkez çağırıyor Kocaeli.
Dinliyorum.
Ayrıca bağlı trafik unsurları ve vatandaşın tüm araçlarını trafiğe
Herkese görüşte başarılar diliyorum.
Merkez. Emirleriniz Sayın Müdürüm. Bütün istasyonlar verdik. Beklemede.
kırk beş otuz iki konuşuyor efendim.
Karakol ekibine bilgi verin efendim. Buraya intikal etsinler.
Merkez.
Şu anda burada da.
Tüm personel, tüm personel göreve çağrılacak.
Merkez, bütün istasyonlara hitap ediyorum. Bütün arkadaşlarıma hitap ediyorum. Bulundukları yerden
kıpırdamayın.
otuz yirmi beş yirmi dokuz iki yüz on.
Yeri terk etmeyecekler. Benim emrim haricinde hareket etmeyecekler.
kırk beş otuz iki konuşuyor efendim. Karakol ekipleriyle bilgi verin efendim. Buraya intikal etsinler.
Trafik var mı? yetmiş altı yüz elli iki merkez. Doğrudur.
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam.
yirmi altı altı merkez.
Bu tip eylemlere kesinlikle müsaade etmeyecekler.
Trafik Kapatıyoruz.
kırk beş otuz iki konuşuyor efendim. Karakol ekibine bilgi verin efendim. Buraya intikal etsinler.
on sekiz direkt konuşuyor.
Ben de burada da.
Herkes zorluk karşılaşıyoruz ancak araçları hızlı bir şekilde sürüp çalışıyor.
kırk beş otuz iki konuşuyor efendim. Karakol ekibine bilgi verin efendim. Buraya intikal etsinler.
Trafiği kapatıyoruz.
Olay yeri normal durumda şu an.
otuz yirmi beş yirmi dokuz iki yüz on.
Araç bildirmişsiniz efendim, arayacağız mı?
Merkezi. Elimizdeki konu bitti efendim. Belirtilen yere geçiyoruz.
Şu an için net bir bilgi yok. Araçla bilgi vereceğiz.
Anlaşıldı kırk yedi. Şu anda elinizde konu var mı?
doksan sekiz on merkez.
Evet efendim, terk edilmiş motorla ilgili şu an elimizdeki konu ve onun gereğini yapıyoruz.
on iki on iki merkez dinlemede tamam.
altmış beş lirada efendim. Merkez kırk beş otuz iki.
yirmi on merkez.
İlgili şahısla görüşme yapıldı. Sorun yok, tamam.
Evet.
Tatbikat, bu tatbikattan ibaret. Herhangi bir şey olmadığını beyan ediyorlar.
Merkez, ekiplerinizi bana telefon görüşüyor.
İstikamete geçiyorum efendim.
Polis merkezine geçiyoruz tamam.
on dört elli beş görev yerinde beklemede tamam.
Merkez tek.